Fibromiyalji, yaygın kas-iskelet sistemi ağrısı, yorgunluk ve hassasiyet noktalarıyla karakterize kronik bir hastalıktır. Nedeni tam olarak bilinmese de genetik yatkınlık, stres, enfeksiyonlar veya travmaların rol oynadığı düşünülmektedir. Beynin ağrı sinyallerini işleme biçimindeki değişiklikler de etkili olabilir. Semptomları arasında yaygın vücut ağrısı, yorgunluk, uyku bozuklukları, konsantrasyon zorluğu ve baş ağrıları bulunur. Bazı hastalarda irritabl bağırsak sendromu gibi diğer rahatsızlıklar da görülebilir. Tedavi semptomları yönetmeye yöneliktir. İlaçlar, fizik tedavi, egzersiz, stres yönetimi ve bilişsel davranış terapisi gibi yöntemler kullanılır. Hastalığın tam bir tedavisi olmamakla birlikte doğru yaklaşımla yaşam kalitesi arttırılabilir. Fibromiyalji ile başa çıkmak için düzenli egzersiz, dengeli uyku, sağlıklı beslenme ve psikolojik destek önemlidir. Erken teşhis ve bütüncül bir tedavi planı semptomların etkisini azaltabilir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın.